Merhaba, bu videoda İnteraktif Vergi Dairesi'nin kayıt işlemleri, ana sayfası ve kullanımı hakkında kısa bilgiye yer verilmiştir. İnteraktif Vergi Dairesi'ne Gelir Dairesi Başkanlığı'nın ana sayfasında yer alınan link üzerinden direkt erişim sağlayabileceğiniz gibi adres satırına https://ivd.gib.gov.tr yazarak da erişim sağlayabilirsiniz. Uygulamaya erişim sağladığınızda sizi login sayfası karşılar. Login sayfası şifre ve kullanıcı kodunun yazıldığı alan, e-devlet giriş alanı, hızlı ödeme dediğimiz bu kırmızı barların olduğu alan ve şifresiz diğer işlemlerin yapılabildiği alanlardan oluşmaktadır. Kullanıcı harç ve değerli kağıt bedeli ödeme işlemi için herhangi bir şifreye ihtiyaç duymamaktadır. Buraya tıkladığında ödemede bulunmak istediği harç, pasaport harcı, pasaport değerli kağıt, tapu harcı, sürücü belgesi harcı, sürücü belgesi değerli kağıt bedeli ya da TC kimlik kartı bedeli olarak karşısına çıkmaktadır. Yine kullanıcı MTV ve TPC ödemesi yapmak istediğinde buraya tıkladığında herhangi bir şifre kendisinden istenmez. TC ya da vergi kimlik numarası ve plakayı yazarak o plakaya ait ödeme işlemlerine doğru ilerleyebilir. Yine kullanıcı eğer elinde sadece bir tahakkuk fişi var ve tahakkuk fişi numarası ile ödeme yapmak istiyorsa belge numarası ile ödemeye tıklayarak tahakkuk fiş numarasını buraya yazar. Vergi numarası, il ve vergi dairesini yazarak bu tahakkuk fişine ilişkin ödeme adımını ekranda görüntüleyebilir. Gelelim kayıt olma işlemlerine. Kullanıcı kayıt ol işlemini bir kere tamamladığında kendisine bir şifre alır ve bir daha kayıt ol işlemini yapmasına gerek bulunmamaktadır. O şifreyle sistemi kullanmaya başlar. Kayıt ola tıkladığınız zaman gerçek ve tüzel kişi olarak bir sayfa sizi karşılar. Gerçek kişiler için TC kimlik numarası, doğum tarihi, anne kızlık soyadı ve bir yakın TC'si ile bu bilgileri girdiğinizde kimlik bilgilerini doğrula dedikten sonra bir taahhütname ile karşılaşırsınız. Bu taahhütname genel olarak kullanıcının şifre mahremiyetine dikkat edeceği ve bu sistem üzerinde yapacağı işlemlerde doğru bilgiler vereceğine dair bir taahhütnamedir. Taahhütnameyi onayladıktan sonra taahhütname metninin ayrıntısını ekran görüntüsünü durdurarak bu metin üzerinden inceleyebilirsiniz. Daha sonraki adımda kullanıcı şifresini belirler. Şifre 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi ama ardışık olmayan sayılardan oluşmaktadır. 6 karakterli ve numerik değerdir. Şifreyi iki kere yazdıktan sonra kişi kendisine ait cep telefonu numarasını yazar. Bu önemlidir çünkü cep telefonu numarası artık o kişinin bir nevi işlem anahtarı gibidir. İçeride gerçekleştireceği işlemleri bu cep telefonuna gelen SMS ile onaylayacağı için bu cep telefonu numarasının kendisine ait olması önem taşımaktadır.
Kullanıcı cep telefonu numarasını girdikten sonra kaydet ve ilerle dediğinde cep telefonuna bir SMS gönderilir. Gönderilen SMS'i şifre alanına yazdığında, onay alanına yazdığında, cep telefonunu doğrula dediğinde sistem kayıt işlemi adımlarına arka planda başlar. Burada 1-2 dakika sabretmek gerekecek çünkü sistem arka planda iki ayrı veri tabanında bu kullanıcının şifresini ve yetkilerini işlemektedir. En fazla 2 dakika içerisinde bu sayfa tamamlanır. Lütfen bu bekleyiniz işlemi ekrandan kaybolmadan bu sayfadan çıkmayınız. Daha sonra işlem otomatikman tamamlandığında ana sayfaya dönüş yaparsınız. Ana sayfaya döndüğünüzde artık bir önceki ekranda belirlediğiniz şifreyi şifre alanına yazarak, kullanıcı alanına da TC numaranızı yazarak İnteraktif Vergi Dairesi'ne girişe tıkladığınızda sisteme giriş yapmış olursunuz. Sayfa bu şekildedir. Gayet basit, sade. Sol tarafta ana menüler, sağ tarafta da var ise kişinin borç bilgileri yer almaktadır. Bu kişinin bağlı olduğu vergi dairesinde, sürekli vergi dairesinde, süreksiz vergi dairesinde yer alan tüm borçlarını içermektedir. Yani kişinin arabası varsa arabasına ait borcu da buradadır. İşletmesi varsa işletmesine ait borcu da burada toplam olarak yer almaktadır. Kullanıcı detaya tıklayarak bu borcun ayrıntısına ve ödeme adımlarına erişim sağlayabilir. Bilgilerim alanında kişinin bir nevi vergi dairesinde bulunan TARP dosyası yer almaktadır. Dosyasında yer alan tüm bilgilere buradan erişim sağlayabilir. Sicil bilgileri, yönetici ve ortaklık bilgileri, borç detayı, beyanname ve tahakkukları, mükellefin muhasebecisi ya da kendisince verilen tüm beyannameler ve tahakkuklar bu ekranda yer almaktadır. Emanet defteri varsa eğer bir iadesi buradan görüntüleyip emanetin iadesini talep edebilmekte ya da borçlarına mahsubunu buradan gerçekleştirebilmektedir. E-yoklamalar, e-tebligat, e-haciz, banka hacizleri, araç hacizleri ve vergi ceza ihbarnameleriyle ödeme emirleri şu an bilgilerim alanında yer alan güncel, canlı, gerçek verilerdir. İşlemler alanına baktığımızda da interaktif vergi dairesinin aktif olan bölümünü görmekteyiz. Burada vergi dairesine giderek gerçekleştirilen işlemlerin birebir eşdeğerini mükellef oturduğu yerden kendi bilgisayarından online olarak gerçek zamanlı gerçekleştirmektedir. Bir vergi ceza ihbarnamesi var ve tebliğinden itibaren 30 gün geçmemişse cezaya ilişkin indirimde talebinde bulunabilir, uzlaşma talebinde bulunabilir. Vergi dairesine gitmesine gerek bulunmamaktadır. Yine 6183 sayılı kanunun 48. maddesi kapsamında borca ilişkin tecil taleplerini işlemlerin menüsünün altında gerçekleştirebilmektedir. Özelge talep edebilir, izaha davete cevap verebilir, mükellefiyet yazısının talebinde bulunabilir. Sistem otomatikman mükellefiyet yazısını oluşturur, çıktısını alır, mükellef istediği yere verebilir. Altında güvenlik kodu vardır. Islak imza ile imzalanmasına gerek bulunmamaktadır. Yine borç durum yazısı talebini mükellef talep ettiğinde ilgili vergi dairelerine iş emri düşer. Vergi daireleri bu emri işleminin gereğini yaptıklarında borç durum yazısı sistem tarafından otomatik olarak oluşturulur ve mükellef tarafından çıktısı alınarak ilgili yerlere ibraz edilebilir. Yine borç durum yazısında da güvenlik uygulamaları gereği en altında PIN kodu vardır, doğrulama sayfası vardır ve karşı taraf ıslak imzalısını sizden talep edemez. Ödeme ve alımlı sorgulama, sicil bildirimleri, muhtasar beyanname dilekçesi ve diğer işlemler işlemlerin bölümünün altında yer alan diğer adımlardır. Burada sicil bildirimleri önemli bir alandır. Mükellef işe başlama bildirimini, adres değişikliği, şube açılış, şube kapanış, işi bırakma, muhtasar beyanname dönem değişikliği, yönetici değişikliği, faaliyet konu değişikliği, ünvan değişikliği, ek faaliyet dilekçesi ve hisse devir dilekçelerini buradan tamamen gerçek zamanlı ve online olarak vergi dairesine intikal ettirir. Ayrıca vergi dairesine gitmesine gerek bulunmamaktadır. Bütün işlem adımları maksimum 6 aşamada tamamlanmakta olup en son sizin onayınızla vergi dairesinin evrağına intikal ettirilir. Şu an itibariyle 7143'te sol tarafta menüde yer almaktadır. Başvuru yapmak, başvurunun takibi ve borç bilgisi burada yer almaktadır. 7143'ün süresi bittiğinde sol menüden kaldırılacaktır. İşlemlerin menüsünün altında dilekçe bildirim işlem başlat alanında ayrı bir iş akışımız daha bulunmaktadır. Burada yapabileceğiniz işlemler vardır. Eğer burada yer almayan bir işlem yapmak istiyorsanız diğeri seçerek bir genel amaçlı dilekçe doldurmanız mümkündür. Genel amaçlı dilekçeyi bağlı bulunduğunuz vergi dairesine verebileceğiniz gibi tüm vergi dairelerine tıkladığınızda İstanbul'daki bir herhangi vergi dairesine ya da Ardahan'da, Niğde'deki bir vergi dairesine seçerek üçüncü adımı tamamladığınızda o vergi dairesinde bu dilekçenin ekiyle beraber düşmesini sağlayabilirsiniz. Peki dilekçeniz vergi dairesine gitti, devamını görebilecek misiniz? Elbette görüyorsunuz. Dilekçe bildirim ve taleplerim ve durumları alanında dilekçenizin görüntülenmesi ve sorgulanması, eklerinin görüntülenmesi mümkündür. Buradaki örnekte Çorum Vergi Dairesi'ne gönderdiğimiz bir dilekçenin bu tarih ve bu sayıda kaydedildiğinin bilgisini sistem bana sorgulu alanından göstermektedir. Bu dilekçeme bir cevap hazırlandığında da onun cevabını yine bu alandan erişim sağlayabilmekteyim. Sol menüde aradığınız bir şeyi bulamıyorsanız üst satıra borç yazdığınızda menü ifadeleri içerisinde borç geçenler size sıralanır. Hızlı menü, mega menüde kolay arama özelliği bulunmaktadır. Yine burada borç durum yazısı için ilgili alanları doldurduğunuzda tamam dediğinizde borç durum yazısı talebiniz ilgili dairelere iş emri olarak düşmektedir. Proje ile ilgili herhangi bir görüş, öneri ya da hata bildiriminde bulunmak isterseniz interaktif.vd@gelirler.gov.tr adresini kullanabilirsiniz. Kullanımla ilgili çağrı masası desteğini 444 0189'dan sağlayabilirsiniz.
Uygulamanın mobil aplikasyonlarda Android Store'da ve Google Play'de aplikasyonları yer almaktadır. İnteraktif Vergi Dairesi yazıp arama yaptığınızda gelen ilk aplikasyon İnteraktif Vergi Dairesi'nin aplikasyonudur. Güvenle cep telefonunuza indirerek kullanmaya başlayabilirsiniz. Şu anda her iki store'da da puanımız yaklaşık 4 civarındadır. Ve projemiz gayet sağlam adımlarla ilerlemektedir. Pek çok olumlu yorum almaktadır. Olumlu yorumda bulunan kullanıcılarımıza teşekkür etmekteyiz. Artık İnteraktif Vergi Dairesi rahatlıkla benim vergi dairem diyebileceğiniz bir boyut kazanmıştır. 7/24 açıktır, kullanıcı dostudur, güvenli, işlevsel ve hızlıdır. İnteraktif Vergi Dairesi'ni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Proje ekibi olarak yaptığımız işlemlerin ülkemize hayırlı olmasını diler. Böyle bir işin içerisinde yer almamıza imkan verdiği için yöneticilerimize ve Gelir Dairesi Başkanlığı'na teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler.